Evet değerli canlar, değerli arkadaşlar, sevgiler, saygılar. Bu videoda sizlere neden bahsetmek istiyorum? Temmuz'un yirmi üçü gibi, haritamı da şuradan açayım. Efendim yirmi dört Temmuz'da başlayacak olan Aslan Burcu'ndaki Venüs Retrosu'ndan bahsetmek istiyorum sizlere. yirmi üç, e, yirmi iki yirmi üç Temmuz'da S pozisyonuna geçecek olan, durağan pozisyonuna geçecek olan Venüs gezegeni yirmi dört Temmuz itibariyle yirmi sekiz derecede Aslan'da retrograde'ine başlayacak, gerileme yani retro hareketine başlayacak ve iki Eylül iki bin yirmi üçte yine Aslan Burcu'nun on iki derecesinde retro hareketini bitirecek. Tabii retro derken bu görece bir kavram. Yani aslında psik-, e, astrolojik olarak biz bunu bir görece olarak görüyoruz. Çünkü hiçbir gezegen geriye gitmiyor. Sadece konum itibariyle dünyadan baktığımızda sanki yerinde duruyormuş gibi görmekteyiz ve kişi haritalarında retro olan gezegenler sanki yavaşlamış iki tane otobüsün birbirlerinin ile aynı hizaya gelmiş, kapılarını açmış bir otobüsten diğerine, diğerine biniyormuş gibi kafanıza canlandırabilirsiniz. Bununla birlikte aynı zamanda retrolar, özellikle kişisel gezegenlerin retroları devamlı kişilerin haritalarında, natal haritalarında varsa kişisel gezegen retroları sistem, ilahi sistem daha önceden yapmış olduğunuz bir takım o gezegen konularıyla ilgili problemleri geriye dönüp hesaplaşmanız gerektiğini, helalleşmeniz gerektiğini ve bunu yapmadığınız takdirde dönem dönem mutlaka aynı veya benzer problemlerin ayağınızı dolaşarak sizleri sıkıntılı bir sürece götüreceği ve bu nedenle de farkındalığınızın yüksek olmasını istediği bir zaman dilimini anlatır değerli arkadaşlar. Ve özellikle Venüs bildiğiniz gibi hem boğanın, diğer taraftan terazinin yönetici gezegeni. Yani boğa açısından baktığımızda toprak elementli ve sabit nitelikli dişil bir enerji. Ee, öz saygımız, öz değerimiz, sahip olduklarımızı anlatıyor. Evet, e, Venüs gezegeni klasik astrolojide Venüs'e baktığımız zaman ikili ilişkiler, e, kadınlarla ilgili konular, estetik, dekorasyon vesaire vesaire gibi klasik klişeleşmiş olayları bize anlatmakla birlikte aslında Venüs bizim bir bakıma aynı zamanda Evden çıkıp dışarıya adım attığımız an itibariyle kadın olsun erkek olsun karşılıklı bütün insanlarla ilişkilerimiz, konuşmalarımız, davranışlarımız, alıp verme döngümüz, rızık bereket hareketimiz gibi temaları da içermekte. Dolayısıyla Boğa'daki Venüs bizim öz saygımızı ve öz değerimizi, finansal konularımız, sahip olduklarımızı ne anlamda kullanabileceğimizi anlatırken terazideki Venüs ise özellikle ikili ilişkiler konusunda, bu duygusal ilişkilerde de olabilir. Aynı zamanda yedinci evi de yönettiğinden dolayı e, ticari ortaklıklar, aslında her zaman söylüyorum, bizim için yedinci ev konusu evlilik konusu dendiği zaman mutlaka orada bir akitleşmenin olması gerekir. Yazılı bir anlaşmanın olması gerekir. Çünkü yazılı çizili anlaşmaların temeli yedinci eve dayanmakta ve burada yöneten terazideki Venüs ise bizim karşılıklı olan alma verme dengelerindeki arayı bulabilme kalitemiz, kendimizi ne şekilde anlatabiliyor olduğumuz veya evet buradayım fakat karşımdakine yeteri kadar benim değerimi anlatabildim mi veya karşımdaki benim değerimi yeteri kadar bilebiliyor mu? Çalışma hayatında ikinci ev konularına baktığımızda, boğa temelinde baktığımızda evet buradayım, kazanıyorum. Fakat kazandığımla mutlu muyum? Kazandığımla gerçekten hayata bakışım paralel gitmekte mi? Param var fakat ruhum doymuş mu? Ruhum doymuş fakat para konuları sıkıntılı, problemli bir açıdan mı gidiyor? Veya öz saygım, öz değerimi mi kaybettim? Olmam gereken yerde ve mutlu muyum gibi konuların hayatımızda biraz daha fazla kendini nüksettirebileceği, biraz daha kendimizi anlata, anlayabileceğimiz, anlamamız gereken bir zaman dilimi içerisine girmekte Venüs'le birlikte. Ve efendim işte yedinci evdeki Venüs, ikinci evdeki Venüs vesaire evlilik konuları gündeme gelebilir. Evlilikle ilgili e, bir takım nişan, söz vesaire konuları, tabii açılar da bununla birlikte önemli bizim için. Genel geçer konuşuyorum. Dolayısıyla e, bu konular da gündeme gelebilir. E, her zaman şunu söylerler mesela, işte Venüs retrolarında mümkün olduğu kadar efendime söyleyeyim evlilikten uzak durun, nişandan uzak durun, <laughs> sözden uzak durun.
Aa, doğru mu? Hem evet hem hayır. E, retrolar insana o olaylarla ilgili geriye dönüp bir takım değerlere bakmasını ister. Bir üzerinden tekrar check yap der. Bir üzerinden tekrar bir geç bakalım. E, on sene önceki kafada mısın yoksa on sene sonra önceki kafayı bıraktın, hayata ve kişilere, olaylara bakışın biraz daha değişti mi anlamını bize söyler. Dolayısıyla Venüs retroda iken evlilik yapılır mı? E zaten gününü almışsın. Bütün olayları bir araya getirmişsin. Tabii ki evlenebilirsin. Problem olmaz. Ancak şuna dikkat etmek gerekir. Naçizane tavsiyem. Olduğun insanla veya yola çıkacağın insanla bir ömür boyu birlikte olmayı planladığın insanı duygusal anlamda, insani karakter anlamında, inancın doğrultusunda, inandığın değerler doğrultusunda yeteri kadar tanıdın mı? Sırtını döndüğün zaman gerçekten ona güvenip gidebilecek kadar onu tanıyor musun? Öz saygını, öz değerini seninle birlikte seni alıp yukarılara mı çıkaracak yoksa seni biraz daha aşağıya mı düşürecek? Arkadaş çevresiyle olan ilişkilerinde sana nasıl davranacak veya sen ona nasıl davranacaksın? Aklında herhangi bir soru işareti yoksa, her şeyiyle tanıdığına inanıyor ve zannediyorsan o zaman sıkıntı yok. Ama biraz böyle soru işaretleri varsa e, retro bitene kadar klasik astroloji e, düzleminden baktığımızda biraz ertelemekte fayda olduğunu söylerler alimler, ustalar. Ancak gün alınmış, her şey yapılmış ve sen artık bu söylediklerimin tamamına da evet ben hocam iyi güzel söylüyorsun ama ben zaten tanıyorum artık her şeyimi teslim etmişim ona. Bir ömür boyu ben ona güveniyorum kafasındaysan ve bu şekilde bir düşünce modelindeysen yapacak bir şey yok. Hayırdan hayır olacak şekilde güzellikler dilerim. Ee, ve Venüs Aslan Burcu'nda retrosuna başlayacak dedik. Biraz da klasik temelinde bunu anlatmak isterim çok kısa. Venüs Aslan'dayken nasıl bir davranış modeli sergiler dediğimizde Venüs aslında e, soğuk ve nemli bir gezegendir. Fakat Aslan Burcu'nun sıcak ve kuru olan e, bu uyuşmazlığı zıtlaşır Venüs'le. Dolayısıyla Aslan Burcu'nun otoriter, kendini önde tutan, kendini sahnenin içinde bir başrol oyuncusu gibi gösteren, sözünü geçiren bir kişiliğe sergileyerek her zaman ilgi odağı olma arzusu Venüs'ün buradaki yerleşimiyle biraz daha yumuşar, insana biraz daha yumuşak bir hareket alanı kazandırır ve harita sahibi sosyal veya ikili ilişkiler vasıtasıyla olaylara damgasını vurmak, tanınmak, e, efendim Belki gölge yönleriyle baktığımızda yanındaki insanla olaylara ve kişilere kendini gösterirken o kişi üzerinden nemalanarak hava atmak. Ben buradayım. Bak görüyor musun? Yakışan bir insan aldım yanıma. Onunla birlikteyim. Onun üzerinden maddi, manevi veya öz saygı ve öz değerini kaliteli bir şekilde yukarıya çıkartacak, e, bir takım, e, planlar, projeler, hiçbir şey yapmasa bile kendisini manevi olarak mutlu edecek bir alan yaratmayı ister. Dolaylara damgasını vurma, tanınma, güçlü olmaya azim ve isteği doğrultusunda yanındaki insanı kullanarak yola çıkmayı ister. Dolayısıyla Aslan Burcu'nun bu dışa dönük, sosyal ve arkadaş canlısı, e, yapısı aslında Venüs'ün buradaki yerleşimiyle birlikte daha da fazla bir vurgu kazanır. Bu yerleşim aslında çok neşeli, hayat dolu, sosyal bir karaktere ve mizaca da işaret etmek eder ve ilişkilerindeki asalet ve saygınlığa özellikle önem verir. Ee, erkek haritalarındaki Venüs aynı zamanda bir evlilik göstergesi de olduğundan dolayı yanındaki kadının biraz daha parlamasını isteyen, biraz daha kafaları döndüğü zaman onun ya koluna taktığında yakışmasını beklediği ve toplumun da onları birbirine yakıştırdığı bir, e, hava atma mekanizması içerisinde öncelikle gitmesini ister. Değerli dostlar, bunlara dikkat etmemiz, e, gerekir. E, gerek giyim kuşam gerekse hal ve tavırlarıyla başka insanların dikkatini çekmekten hoşlanır. E, modayı elinden geldiğince takip etmeye çalışır. Güzellik, zerafet, estetik konuları son derece önem arz etmeye başlar kadın haritalarında özellikle. Kaliteli giyim, kuşam, kaliteli yerlerde efendim, e, insanlarla, e, bir arada olmak, kaliteli ve saygın yerlerde karşılıklı duygusal ilişkiler içerisinde girmek, duygusal ilişkilere başlamak konuları gündeme gelebilir. E, takılar, özellikle saatler ve çantalar son derece kadınlar için önemli olduğu bir dönemi de gösterir. Önemli insanlarla dolu sosyal ortamlara ve büyük partilerde, kulüplerde, alemlerde akmaktan hoşlandığı bir zaman dilimine gider. Bu yerleşim aynı zamanda ateşli aşk maceralarına da işaret eder. Evlilik veya ortaklıkta partnerinden gurur duyma arzusu her zaman öne çıkar. Döndük dolandık gene geldik. Evliliklerde, ilişkilerde, ortaklıklarda sadece duygusal olarak düşünmüyoruz. Partnerin ile gurur duyma, partnerini biraz daha insanlara örnek olarak gösterme. Bak görüyor musun, koluma taktığım zaman böylesini takarım modunun ve kafasının biraz daha yükseldiği ve bunun da gururun egosunu parlatarak negatif anlamda yanındakinin Negatif anlarını, negatif özelliklerini göremediği, bilincin kör olduğu, daha çok duyguların ön plana çıktığı karanlık bir döneme girmeyi de gösterir, gösterir. Sıradan birisiyle aşk yaşamak asla istemez. Özel biriyle olmak ister. Bu önemli. Kendisi de çünkü nasıl özel birini bekliyorsa kendisinin de karşısındaki insan tarafından özel birisi olduğunun bilincinde olunmasından hoşlanır. Aşkta ego kesinlikle ön plan yapar, zirve yapar. Böyle bir anda bir bakarsınız ki bu Aslan Venüs retrolarında bir anda adam veya o kadın gitmiş, yerine yeni bir şey gelmiş. Egonun parladığı, hiç konuştuğunuz insana benzemiyor, konuştuğunuz insanla alakası olmayan bir kafanın karşınızda sizinle konuştuğu bir zaman dilimi ve kişiyi de ortaya çıkartabilir. Vermekten ziyade daha çok alan taraf olmaktan hoşlanır. Maddi manevi her konuda hep almayı sever, vermeyi pek sevmez. Diğer kişinin duygularını daha fazla önemsememesi özellikle onun sıkıntılı ve problemli bir döneme girmesine de neden olur. Efendim, klasik yorum böyle söylemekte. Peki hocam, astrolojik olarak anlattık klasik astroloji. E biraz da İslami tasavvufi boyuttan baktığımızda da şöyle söyleyelim değerli dostlar. Venüs, Neptün'ün bir alt oktavı. Artık Venüs'ten sonra Venüs var. Venüs'ten sonra özür dilerim efendim, Neptün var. Neptün'ün akış var. Yani balık burcu var. Peygamberlerin burcu. Koşulsuz teslim olmak, koşulsuz teslimiyet. Ve dolayısıyla aslında Venüs bizim nefsi mülhime dediğimiz üçüncü nefs makamımız ve Hazreti Yusuf peygamberi anlatmakta. Güzellikler, temizlik, zarafet, Allah'a her koşulda ilahi kattan yaratılan enerjiye teslim olma anlamı. Dolayısıyla Hazreti Yusuf ve ilham, yani hayal alemi, misal vermek dönüyor buraya aslında eski sufiler. Örneğin gün içinde yaşadığımız alemi Venüs aslında Neptün'den bir önceki alt oktavı, ilham almakla ilgili genelde sanatçılarda olan bir şey ve keşfe mazhar olan nefs diyor eski sufiler ve kadimler buraya. Çünkü neyin iyi, neyin kötü, neyin güzel, neyin e, kötü, neyin haram, neyin helal, rızık bereket döngüsünün artık hangi aşamalardan geldiğinin biraz daha insanın nefsiyle olan mücadelesiyle gündeme geldiği ve bunu duyduğu bir anlamı anlatıyor. Dolayısıyla ilhami bir sevgiye vakıf olmak var burada. Şeytani ve şehvetvari olan dünyevi bütün hisler, boğa tarafımız.
Şehvet, tensel bütün dokunuşlar vesaire konularının tamamında insanın testten geçtiği, ruhuyla, bedeniyle, bedeni istekleriyle ilahi sistemin duyguları arasında gidip gelme dengesini bulabile-, bulabileceği ve ruhun makamı olan bir makam olarak adlandırılıyor eski sufiler buraya ve burada Allah'tan başka her şeyden uzaklaşmak ve artık ruhlar alemine yönelmek, bir aşk hali, bir, e, vuslat hali yaşamak var. Sabır ve tahammül gücü artmak var. Buna eski kadimler ve sufiler aşkı ilahi makamı olarak da derler. Nefsi mülhime ve Venüs'le ilgili olan bu alana. Dolayısıyla Allah aşkıyla yaşayabilmek veya ilahi olan ne ise, ilahi olan tanrısal kattan inandığınız ne ise onunla bir yaşayabilmek. Yani inandığın, teslim olduğunun ahlaki ve bedensel olarak aynı şekilde yaşamak. Yüzün bir tarafta inandım derken diğer tarafta elesti bezmike dediğinde diğer tarafta la ilahe illallah Muhammeden Resulullah diyerek Allah'ın el-vedud kuvvelerinin el-vekil esmasının üzerinde canlanması gibi hayatı o şekilde yaşamak. Bir öyle bir böyle yaşamamak. Ya göründüğün gibi ol ya ol veya olduğun gibi görün. Hazreti Mevlana'nın deyişinde olduğu gibi hayatı yaşamak var. Ve müsamahakar, artık konuştuğunda güzel ve hikmetler sözler sarf edebilmek var. Faydasız boş işler, boş enerjiler, uğraşlarla, uğraşlardan uzaklaşmak var. Bu mertebenin de tabii ki diğer mertebelerde olduğu gibi sınavları var. Aşılamayan veya aşılmakta zorlanılan noktalar var. Gündelik zevk ve keyiflerin hala içerisinde kalmak. Gündelik koşma, koşturmaların içerisinde kendi öz benliğini ve öz saygısını yitirmek, putlaştırdığın bütün neler varsa, nesneler varsa onlara sahip olmak, onları bırakamamak var. Dolayısıyla eski sufiler ve kadimler bu makama en zor makam olarak görürler. Çünkü hayır ve şer, iyi ile kötü bu makamla birlikte gitmekte. Dolayısıyla Allah'ın Zülcelal vel İkram sıfatının, yani celal ile cemali arasındaki durum farkını bilememek, algılayamamak ama yavaş yavaş artık ilahi bir sistemin meydana geldiği, ilahi bir sistemin oluştuğunun da farkına vardığı bir konuların meydana geldiği Anı anlatır, gücü anlatır. Yaratılanı severim, yaradandan ötürü, yani Allah'ın yarattığı her şeyi sevebilme aşamasına geçmek değerli dostlar. Dolayısıyla Sufiler bu makamda olanlar için kadimler, aşk onların kalplerinde gezinme yerleridir. Aşk onların kalplerinde devamlı olarak gezer demektedirler. Yani manevi olarak kişi gezmeye başlar. Biz buna astral seyahat diyoruz ama rüyalar diliyoruz. İlham yoluyla gezilen yerler, meditasyon yoluyla gezilen yerler, bazen aşık bazen maşuk bilincinin bir araya gelmesi. Bunların tamamını, detaylarını efendim klasik astroloji derslerindeki tasavvufi boyutta olan e, derslerde anlatıyorum zaten. Kısaca Venüs'le ilgili size söylemek isteyeceklerim bu kadar. Efendim kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. YouTube kanalımı yukarıya şöyle yazıyorum. Abone olup beğenip paylaşırsanız hep beraber büyüyelim. Abone sayısının artmasını istiyorum çünkü orada çok farklı, çok mistik ve çok egzotik, aynı zamanda da kadim bilgileri sizlerle paylaşacağım. Kendinize iyi bakın. Allah'ın rahmeti, bereketi hepinizin üzerinize olsun. Venüs günü Cuma günüdür değerli dostlar. Görüşmek üzere.